Kıymetli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci bursluluk denememizin matematik sorularının çözümünü sizinle paylaşacağım. Hemen birinci sorumuzun çözümüyle işlemimize başlayalım. on yedi artı dokuz eksi yedi çarpı dokuz bir işlem önceliği sorusu. İşlem önceliği burada daima parantez içerisinde olacak. Dolayısıyla işlemimizi önce dokuz eksi yedi işlemini yaparsak on yedi artı iki çarpı dokuz şeklinde ifade edebiliriz. Bu da on yedi artı on sekizden otuz beşe eşit olacaktır. Birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa. İkinci soruya bakalım. on sekiz çarpı yüz iki yukarıdaki çarpma işleminin çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği kullanılarak çözümü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen bakıyoruz. on sekiz yüz iki sayısının üzerine dağılacak şekilde düzenlenmiş şıklar. Dolayısıyla on sekizin çarpanları şıklarda on sekizin çarpanları üzerine yoğunlaştığımızda yüzden iki çıkarsa doksan sekiz, yüz dörtten iki çıkarsa yüz iki. Dolayısıyla doğru seçeneğimizin Ceyhan olması gerekecek. Bursa'da yüz artı iki yüz iki, Denizli'de yüz iki eksi iki yüz. yüz iki verecek işlemimiz C şıkkında. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza gelelim. üç basamaklı bir A yedi sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre A yerine yazılabilecek en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bir sayının üç ile tam bölünebilmesi için rakamları toplamının üçün katı olması gerekir. Hemen sekizin üzerine herhangi bir rakam eklediğimde üçün katını verecek şekilde A yerine yazabileceğim en küçük rakam malum sekiz bir daha dokuz olduğu için bir olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Uzunlukları yedi metre ve dokuz metre olan iki boru çeşidiyle bir sulama kanalı yapılacaktır. Bu sulama kanalının uzunluğunun dört yüz metre ile beş yüz metre arasında olduğu bilindiğine göre bu kanal kaç metre olmalıdır? Aynı kanal hem yedi metrelik hem de dokuz metrelik borularla üretilebildiğinden kanalın boy uzunluğunun yedi ve dokuzun ortak katı olması gerektiğini düşünebiliriz. yedi ile dokuzun en küçük ortak katı ise yedi ve dokuz aralarında asal sayılar olduğundan yedi ile dokuzun çarpımı olan altmış üç olacaktır. altmış üçün dört yüz ile beş yüz arasındaki katı da altmış üç çarpı yediden dört yüz kırk bir olur ki sorumuzun doğru cevabı Adana olmalıdır. Beşinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi küme belirtir? Çiçekçideki güzel kokulu çiçekler. Burada koku göreceli bir kavramdır.
Türkiye'nin bazı illeri, bazı illerinde net bir ifade yoktur. Sınavdaki kolay sorular, kolaylık zorluk yine göreceli bir durumdur. İstanbul'un ilçeleri dediğimizde bu kümedeki elemanlar net bir şekilde bellidir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı Denizli olacak. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Bir üslü ifade sorusu. onun ikinci kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti. onun ikinci kuvveti on çarpı ondan yüze, üçün ikinci kuvveti ise üç çarpı üçten dokuza eşit olacak. yüz ile dokuzu çarparsak dokuz yüz sonucuna kolaylıkla ulaşabiliriz. kırk sekiz doğal sayısının asal çarpanlarının çarpımı halinde yazılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Burada kırk sekiz sayısını asal çarpanlarına ayırmalıyız. Hemen yan tarafta yapalım bu işlemi. kırk sekizi ikiye böldük yirmi dört, tekrar ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. dört tane iki ve bir tane üçün çarpımı iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. Verilen şemaya göre P birleşim R kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Birleşim kümesi iki kümenin elemanlarının bir araya gelmesiyle oluşan kümedir. Dolayısıyla buradaki elemanların hepsinin içinde bulunduğu, sadece kes-, kesişim kısmındaki elemanların birer defa yazıldığı kümeye odaklanmamız gerekir. Bu kümede şıkları incelediğimizde Denizli'de net bir şekilde görülmekte. Denizli sorunun doğru cevabı olacaktı. Dokuzuncu soruya bakalım. İlk üç adımı verilen örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen örüntünün adım sayılarını irdeleyelim. Birinci adımımızda beş tane taşımız var. İkinci adımımızda taş sayımız yedi. Üçüncü adımımızda dokuz. Hemen baktığımızda birinci adımla beşinci adım arasındaki ilişkiyi göz önüne alacağız ve bu örüntünün terimleri arasındaki artış miktarını ele alacağız. Bu terimin, örüntünün terimleri arasındaki artış miktarı iki olduğundan her seferinde artış miktarını iki ile, adım sayısını iki ile çarpmış olmamız gerekecek. Hemen bakalım. Birinci adım için örneğin iki kere bir iki. Buradaki beş elemanını elde edebilmemiz için üzerine üç eklememiz gerekecek. Dolayısıyla örüntümüzün kuralı iki n artı üç şeklinde ifade edilmiş olacak.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çift olan tek asal sayı ikidir. Doğru. Bunun dışındaki çift sayılar ikiye bölündüğünden asal olamazlar. Bir asal sayının kendisinden farklı bir asal çarpanı vardır. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Çünkü asal sayıların iki tane çarpanı vardır. Birisi bir, diğeri kendisi. Hal böyle olunca kendisinden farklı bir asal çarpanının olması mümkün değildir. Sorunun doğru cevabı B şıkkı olacaktı. Devam edelim on birinci soruyla. Yine çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliği ile ilgili bir soru sorulmuş. Sol tarafta parantezli işlem, sağ tarafta ise dağılma özelliğinin uygulanmış hali veriliyor. Biz burada kendimiz dağılma özelliğini uygulayacak olursak sağ taraftaki işlemin beş çarpı altı artı beş çarpı A olması gerektiğini görürüz. Dolayısıyla buradan A sayısının sekiz olması gerektiği kolaylıkla görülebilir. on ikinci soruya bakalım. Yukarıda A asal sayısı çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre A sayısı kaçtır? A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halinde elde edilen bütün asalların çarpımı yine bize A sayısını verecektir. Dolayısıyla biz burada A sayısını ikinin ikinci kuvveti, üçün ikinci kuvveti, beşin ikinci kuvveti olarak düşünebiliriz. Buradan da dört çarpı dokuz çarpı yirmi beş işlemini yaparsak, kolay olsun diye önce dört ile yirmi beşi çarpalım. yüz, yüzü de dokuz ile çarparsak dokuz yüz sonucuna ulaşmış oluruz. Yukarıda verilen karşılaştırmada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Hemen buradaki işlemlerin sonuçlarını yapalım. Bölme işlemi toplama işleminden öncelikli olduğu için önce bölme işlemini yaparsak on dört bir daha on beş sol taraf. Daha sonra bölme işlemiyle çarpma işlemi yan yana verildiği için soldan sağa sırayı izlememiz gerekecek. on sekizi üçe böldük altı, altıyı üç ile çarptık on sekiz. on sekiz. Dolayısıyla on sekiz on beşten büyük olduğuna göre birinci kutudaki işaretimiz büyüktür şeklinde olması lazım. Hemen ikinci soruya bakalım. beş çarpı beş yirmi beş. beş çarpı dört yirmi. İkisinin farkı beş birim. altı kere dört yirmi dört. dört kere beş yirmi. Buradaki fark da dört birim. Dolayısıyla ikinci ifademiz de büyüktür şeklinde olacak. Küçüktür ve büyüktür B şıkkında doğru bir şekilde gösterilmiş.
on dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen eşitliğin doğru olabilmesi için parantez içlerine sırasıyla hangi işlemler gelmelidir? Hemen kontrol edelim. Elimizdeki sayılar on sekiz, beş, üç ve sekiz. beş ve üçün çarpımından elde edeceğimiz on beşi on sekizin üzerine eklersek on sekiz, on beş daha otuz üç yapar. otuz üçten sekiz çıkarırsak yirmi beş sonucuna ulaşırız. Dolayısıyla toplama, çarpma, çıkarma şeklinde sıralı bir şekilde olması gerekiyor işlemlerimizin. Doğru cevabımız Adana olması gerekecek. on beşinci soruya bakalım. B çarpı A otuz beş, C çarpı A yirmi ise hemen aşağıya işlemimizi yazalım. B çarpı A eksi C çarpı A. Bu iki ifadede A çarpanı ortak olduğu için biz bu ifadeyi B eksi C çarpı A olarak düzenleyebiliriz. Dolayısıyla B eksi C çarpı A ifadesi bu iki ifadenin farkına eşit olacağından otuz beş eksi yirmiden sonucun on beş olması gerektiğini kolaylıkla görebiliriz. on altıncı soruya bakalım. dört adım ileri bir adım geri atarak ilerleyen bir kişi toplam iki yüz elli adım attığında başladığı noktadan kaç adım ilerlemiş olur? Burada şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. dört adım ileri beş adım bir adım geri attığımda toplamda beş adım atıyorum. beş adımda dört adımı ileri bir adımı geri olduğu için üç adımlık mesafe yürüyorum. üç adımlık mesafe. Dolayısıyla her beş adımımda üç adımlık mesafe ilerleyebiliyorsam toplam iki yüz elli adım attığımda hemen buradan oranı gerçekleştirecek olursak bakın burası elli katına çıkmış durumda. O zaman üç çarpı elliden buranın da yüz elli adımlık mesafe olmuş olması gerekecek. Sonucumuz Denizli olmalıydı. on yedinci soruya bakalım. beş, üç, yedi A sayısının dokuza tam bölünebilmesi için A yerine hangi rakam yazılabilir? Bir sayının dokuza tam bölünebilmesi için rakamları toplamının dokuzun katı olması gerekir. dokuzun herhangi bir katı. beş, üç daha yedi, beş, üç daha sekiz, yedi daha on beş. on beş artı A en yakın dokuzun katı on sekiz olduğu için A yerine yazılan, yazılması gereken sayının üç olduğu kolaylıkla görülebilir.
yetmiş beş sayısının çarpanlarından kaç tanesi asal sayı değildir? Öncelikle yetmiş beş sayısının çarpanlarını belirleyelim. bir bütün sayıların doğal çarpanıdır. üç, beş, on beş, yirmi beş ve yetmiş beş. yetmiş beş sayısının çarpanlarıdır. Hemen buradan kaç tanesi asal sayı değildir dediği için asal olanları işaretleyelim. Toplamda altı çarpanı var. Bunlardan iki tanesini çıkardığımızda geriye dört tane çarpanı kalır. dokuz A üç yedi sayısının üçe bölünebilmesi için A yerine aşağıdaki hangi rakam yazılamaz? Hemen bir sayının üç ile bölünebilmesi kuralını hatırlayacak olursak rakamları toplamı üçün katı olmalıydı. Burada üçün katı olan sayıları işleme dahil etmeyebiliriz. Çünkü onlar zaten üçün katıdır. A sayısına yedi eklediğimde üçün katını veren ifadeleri dikkate almalıyım. Hemen buradan A sayısının iki olabileceğini, bununla birlikte iki beş daha yedi beş daha on iki olabileceğini ve sekiz yedi daha on beş olabileceğini görürüz. iki, beş ve sekiz şıklarımız da mevcut. O zaman Denizli şıkkında bulunan dokuz rakamını buraya yazamayız. dört kilogramı yirmi T L olan elmadan üç kilogram ve altı kilogramı on sekiz T L olan armuttan sekiz kilogram alan Serdar kasaya elli T L nakit ödeme yapmış. Kaç T L para üstü alır diye sorulmuş. Öncelikle dört kilogramı yirmi T L olan elmalara odaklanalım. dört kilogramı yirmi T L ise buradan bir kilogramının yirmi bölü dörtten beş T L olması gerektiğini, daha sonra altı kilogramı on sekiz T L olduğu için armutun da bir kilogramının üç T L olması gerektiğini kolaylıkla söyleyebiliriz. Elmadan üç kilogram almışsak ödememiz gereken para beş kere üçten on beş. Armuttan sekiz kilogram almışsam sekiz çarpı üçten yirmi dört. Yani benim toplam ödemem gereken miktar otuz dokuz T L. Kasaya elli T L vermişsek alacağımız para üstünün elli eksi otuz dokuzdan on bir olması gerektiği kolaylıkla görülebilir. yirmi birinci soruya bakalım. Elindeki kitabın ilk gün yirmi dokuz sayfasını okuyan bir öğrenci bundan sonraki her gün bir önceki günden iki sayfa fazla okuyarak kitabın tamamını altı günde bitirmiştir. Buna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? İlk gün yirmi dokuz sayfa kitap okuduk. Daha sonra her gün iki sayfa daha fazla okuyarak otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi ve otuz dokuz. Toplam altı günde bitirdiğimize göre iki sayfa arttırarak altı günü tamamladık. Kitabın tamamı kaç sayfadır diye sorulmuş. Önce birler basamağındaki rakamların toplamına bakayım. dokuz bir daha on, üç daha on üç, beş daha on sekiz, yedi daha yirmi beş, dokuz daha otuz dört. O zaman aradığım sayının son rakamının dört olması gerekecek. Son rakamı dört olan tek Bursa'da iki yüz dört var. Sorunun doğru cevabının iki yüz dört olması gerekecek bizim için. yirmi ikinci soruya geçelim. Pazardan kilosu beş lira olan üzüm ile, ile kilosu dört lira olan erikten üçer kilo alan bir kişinin ödeyeceği miktar aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilebilir? Kilosu beş lira olan üzümden üç kilo alıyorsak bunu beş çarpı üç, daha sonra kilosu dört lira olan erikten de üç kilo alıyorsam bunu da dört çarpı üç ile ifade edebilirim. Burada hemen bakınız bize verilen ifade A şıkkında açık bir şekilde belirtilmiş. yirmi üçüncü soruya bakalım. yirmi üçüncü soru yine dağılma özelliğiyle, ortak çarpan parantezine alma özelliğiyle alakalı bir durum. Hemen burada bize verilen ifadeyi, bu ifadede C çarpanları ortak olduğu için A artı B çarpı C şeklinde ifade edelim. Bu işlemin sonucunun yüz seksen olduğu soruda bize verilmiş. Bununla birlikte A ve B sayıları otuz ve on beş olarak verildiğinden toplamları kırk beş, sonuç yüz seksen olacak. yüz seksen kırk beşin dört katı, dolayısıyla C sayısının dört olması gerekecek. Hemen altında yine bir ortak çarpan parantezi sorusu var. Bakın eşitliğin sol tarafında verilen çıkarma işleminde on altı çarpanlarının ortak olduğu hızlıca görülebiliyor. Daha sonra sağ taraf paranteze alınmış ve parantezin içerisinde on iki ve sekiz bulunuyor. Dolayısıyla paranteze alınan sayının on altı olduğu buradan açık bir şekilde görülebilir. Herhangi bir işleme bile gerek yoktur. yirmi beşinci soruya bakalım. Çarpımları yüz otuz iki olan ardışık iki sayının toplamı kaçtır? Burada şöyle düşünmemiz gerekir bakış açısı olarak. Çarpımları yüz otuz iki, son rakamı iki. Hangi ardışık sayıların çarpımının sonucu iki yapar? Sayımızın son rakamı birdir. Diğer sayımızın ikidir. Sayımızın son rakamı sekizdir. Diğeri dokuzdur. sekiz kere dokuz yetmiş iki, son rakam iki yapar. iki kere bir iki, son rakam yine iki yapar. sekiz kere dokuz yetmiş iki. on sekiz ile on dokuzu çarpmaya kalkarsam da yüz otuz ikiden çok büyük bir sayı çıkacak. Dolayısıyla tercihimi buradan yana kullanmalıyım. on bir ile on ikiyi çarparsam yüz otuz iki yapar. Bu ikisini toplarsam da yirmi üç sonucuna ulaşırım.
Kıymetli öğrenciler, soru çözümünün sonuna geldik. Bundan sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.